Rüştü çıktı bugün karşıma. Hapisten yeni çıkmış.
Ne istiyormuş?
Allah vere de oğlana bulaşmasa.
Allah korusun.
Patron. Bunu görmen lazım.
Ya ben Murat'ı o kadar çok seviyorum ki. Ya düğünmüş, nişanmış. Aslında hiçbir umurumda değil.
Beni görünce
O mutlu olsun da.
Baharım yazın içinde.
Gerçekten mi beğenmedin?
Durdurma müziği, devam et.
Kelebeğim küçük yüreğimle kanatsız.
Bu kızda acayip bir ışık var.
Sonunu sor.
Son 10 yılda ben böyle bir yıldız görmedim.
Vallahi bekleyin bizi ya. Biz sahalara geri dönüyoruz. Bitti gitti ya.
Ne yap et, bul bu kızı bana.
Ben de seni karşılamaya çıktım.
Tek bir gece.
Gülizar yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.